Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Düşünen her insanın, her yeni neslin ablası oldu. 21. asrın en büyük devrimi helal ile yasal olanı birleştirmektir dedi. Helalleşmekten söz etti. Şimdi bugün de musalla taşında bizden helallik istiyor. Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul eylesin.
Gel abi.